Sabah kalktım, tavukları yedireceğim, köpeğin yemeğini vereceğim. köpeğin yemeğini hazırladım, geldim, tavukları yemini aldım. Baktım hani köpek yok. Dedim ki Allah Allah bu yani boğazından hiçbir zaman çıkarmazdı bunu. Gittim eve gittim. Eşime dedim ki köpeğe dedim birisi çalmış dedim. Yok ya dedi. O dedi gelir dedi. Köpeklerle gitmiştir dedi. Biraz sonra enişte geldi. Ona da dedim. Enişte dedim köpeğe çalmışlar dedim bizim dedim. Fark ettin mi? Dedi ki yok dedi. Yenge dedi. O gelir dedi. Acıkınca geri gelecek dedi. Ben yine hani içim rahat etmedi. Kamera vardı. Kamerayı gittim açtım. Oğlana dedim ki oğlum aç kamerayı da seyredelim. İşte algılar oluyor kamerada. O gösteriyor işte. Sabaha karşı algı vardı. Baktık. Baktık iki tane kurt. Önce şeysinde, kümesindeydi yerinde çıkaramadılar. Çok uğraştılar hayvanla. Bayağı mücadele etti. Ondan sonra yoldan araba geçince fındıkla kaçtı kurtla. Ondan sonra geri geldiler bir daha. O da dışarı çıkmıştı işte. Dışarıda da bayağı mücadele etti ama kendini kurtaramadı. E, hayvanımız daha yeni almıştık. Yavruydu, 6 aylıktı. Daha önce bölgede bir buçuk ay önce bizim tam karşımızda oturan komşumuzun da köpeği aynı şekilde Kurtlar tarafından saldırılmıştı. Fakat kurtlar bu sefer köpeği bulabilmiştik. Hani evin bir 150 metre ilerisinde. Daha sonrasında bizden bir akşam önce gene aynı bir komşumuzun bu sefer iki köpeği birden alındı. Ama kurt mu, başka bir hayvan mı olduğu kesin belli değildi. Bu akşam, yani dün akşam daha doğrusu. Bizim e, güvenlik kameralarımıza yansıyan görüntüde hayvanımızı iki kurt geliyor, alıyor ve götürüyor. Kurtların bırakıldığına dair hani duyumlar almaya başladık mahalleli. Kim bıraktıysa artık bizim hayvanlarımız tehlikede. Hani bu sadece köpek değil, tavuklarımıza da çok zarar ziyan veriyor. Platalım büyük mevcut yaptı geçti. O günü zehirledi. Aklına gelmez mi Yani. O yani. mu gelene gelir? bir tavuk da az önce gittim bir taneyi yakaladım sevdim. Yani çok üzülüyoruz.